Kış geldi, cildinizde lezyonlar arttı, sedef ve egzamanız kötüleşiyor olabilir. Kış aylarında nem oranı düşer, havalar soğur ve bu da cilt bariyerini inceltir. Güneş ışığının azalması bağışıklık sistemini zayıflatır ve bu da ciltte inflamasyonu arttırır. Cildiniz nem kaybeder, lezyonlar artar. Güneş ışığı eksikliği D vitamini üretimini azaltır. Soğuk hava enflamasyonu tetikler. Vücuttaki enfeksiyonlar, özellikle streptokok enfeksiyonları sedef hastalığında atakları arttırabilir. Antibiyotik kullanımları da bağırsak mikrobiyotasını bozarak cilt bariyerini etkiler ve egzama, sedef gibi atakları şiddetlendirebilir. Peki çözümler nelerdir? Enfeksiyonlar tedavi edilmeli, antibiyotikler gerektiği durumlarda kullanılmalı, cilt yapısına uygun nemlendiriciler tercih edilmeli, güneş ışığı ve D vitaminini ihmal etmemeliyiz. Evde nem seviyesi arttırılmalı, cilt yapısına uygun doğru nemlendiriciler kullanılmalı, güneş ışığı, D vitamini muhakkak alınmalı ve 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 en önemlisi fototerapi ve doktorunuzun uygun gördüğü ürünler, ilaçlar, tedavi yöntemleri kullanılmalı. Yani kış sizi yenmesin, cildinizi koruyun, sağlığınızı güçlendirin ve daha fazlası için bizi takip edin.